İnsan böyle bir anda hiçbir şey düşünemez diyorsunuzdur, değil mi? Ama ben düşündüm. Tek bir cümle alev alev yanıp duruyordu zihnimde. Tek bir cümle. Hayat bitti. Hayat bittiyse biz, hepimiz burada ne arıyorduk? Gerçek değildi. Bu yaşananlar gerçek değildi. Üç ay önce her şeyden vazgeçip yeni bir hayat kuracaktık. Bebeğimiz olacaktı. Hayal değildi bu. Kızımız değil bir oğlumuz, canımız olmuştu. Eminim. Gerçek buydu. Delirdiğimi düşünüyorsunuz değil mi? Tam aksine delirmemek için yapıyorum bunu. Bir ihtimale tutunmak için. Hayatta kalabilmek için. Canımdan çok sevdiğim adam içeride ölürken bir tek şeye inanmaktan başka çarem yoktu çünkü. Aşk iyileştirir.
Bizi çok özledim.